Evet arkadaşlar, sizlerle hepsine bir video gelin gençler. Bu videomda P U B G Mobile oynayacağız. Hele bak güzelliğe bak bak bak. Al bak, bunları alacağız. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Bugün birazcık konuşmayacağım arkadaşlar. Yani konuşmayacağım diye şey yapmayın. Söyleyiver adını. Yani sakın yanlış anlamayın. Neyse. Vektör sıkma, tamam tamam. Tamam, vektör de bitti. Tamam. Bir Uzi ile geziyoruz. Araba bulsak keşke. Zaten kaldı yirmi bir kişi zaten. Ses bombası da var elimde. Ama adam bir çıksa beni tarayacak. Ben de Uzi ile onu tarayacağım. Uzi daha hızlı sıkıyor. Adamlar kesin bilgisayarda oynuyor. Yoksa bu kadar hızlı oynayamazlar. Bir de bilgisayarın işlemcisi hızlı diye. Adamlar son model bilgisayarla oynadıkları için. Ya ben okumuyorum, ne yapayım ben. Arkadaşlar videoları çekmek için e, çok emek sarf ediyorum. Siz de bir zahmet ben silah ararken kanala abone olup bildirimleri aç, açarsanız çok sevinirim gençler. Ama açmazsanız gerçekten çok üzülürüm. O yüzden sizden tek istediğim bir şey var. Abone ola tıkla, bildirimleri aç, bitti gitti arkadaşlar, bu kadar. Bunu yapmak zor mu? Alt üstü abone oluyorsun, o kadar yani. Para gelmiyor gençler, para gelmiyor. Para geliyor diye abone olmuyorsanız para gelmiyor ha. Merak etmeyin gençler. Ee, zaten ben arkadaşlar para almak için çekmedim. Öyle keyif ve eğlence olsun diye. İnsanlarla etkileşimin gir girdiğim zaman yorumlardan geliyorum. Oh, üç level sırt çantası var. Bir tek üç üç level kaskım yok. Bir üç level kask ile şey olsa söyleyiverdiğine yelek olsa tam olacak. Tabi araç yok ya. Ha, sonunda araç çıktı. Hemen bu hemen bu alan alanın geldiği yerden uzaklaşayım. Arkadaşlar yani yani bir level kask, iki level zırh ve bir tane Uzi bulabildim anca. Ya bu zamana kadar. Neyse gençler. Aa, kumdeliğe bak. Bak. Sırtında taşıyor o kadar ağır yükü. Yorulmuyor musun dedi. Yorulmuyor. Neyse.
Zaten alana çok yakınız. Alan ne kadar? Saklıkta. He, daha alanın gelmesine varmış. O zamana kadar azıcık böyle lootlarız. Hemen şuradan bunları al. Ver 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 abine ver. Ne bulduysan ver. Üst kata çıkalım. Ha bir dakika, o kar doksan sekiz mi? Vallahi de billahi de kar doksan sekiz o. Ver. Bir dürbün olsa, bir dört x dürbün. Adamları vallahi headshot atarım. Bir dürbün lazım ya. Belki dürbün alabilirim. Burada yakınlarda alışveriş merkezi var mı? Bir şurada var, bir de şurada var. Alanın tam şurasına işaret koydum. Hemen hemen gidip e, belki oradan dür, e, dürbün alabilirim. Hemen ara, aracıma gidebilirim. Gel buraya araç. Devam edelim. Hemen alışveriş merkezine gidiyoruz. Hadi hadi araç, hadi araç. Lan. Heh, bir bu eksikti. Canımın yarısı, canım full de şimdi tam gitti. İşte. Levye vardı, almama gerek yok. Ne yapacağım ben levyeyi? Alışveriş merkezi. Ne? Ya bir bu eksikti ya. Uf. Şimdi ben on level şeyi nerede bulacağım ya parayı? He. Şurada belki çıkabilir. Hemen hemen gidiyorum. Yok. <laughs> Lan. Arkadaşlar hemen çok komik bir görüntü var. Hemen gidelim bu, bu yerden. Alan, alan bizi alıyor. Alan nedense canımız gidiyor. Ve bir kardoks ya bir şey alamadık ya. Bari bir dört x dürbün bulsak alacaktım. Ne güzel. Belki orada para çıkar. İnşallah market jetona çıkar. Ya tüh, çıkmadı ya. Alışveriş merkezi bulsam iyi olacak. En fazla on istiyorlar. Yani on tane market jetonu.
Başka yok galiba. Bu da son alışveriş merkeziydi. Alışveriş merkezi arasında şey patlamış falan var orada. O da gider gidelim gider. Öyle bir arıyorum bakalım. Yakınlarda bir e, alışveriş merkezi. Düşünüyorsam bir de şurada. Diğer tarafta. Hadi bir araç gitsene. Nasıl bir araç ya? Git, gitmek istemiyor sanki. Ve sahanın içindeyiz arkadaşlar. Güvenli bölgedeyiz. Bir aa uçak uçuyor. Airdrop attı. Bu taraf rafların arkasının arka, arka tarafları düşüyor gibi gözüküyor. Hemen, hemen loot'a doğru gideyim ki belki bir şeyler bulabilirim. Loot'ta. Ama koş yavrum koş benim. Koş yiğidim benim koş. Olur Allah'ım bu loot silahı alayım. Nereye düştü? Hmm, şu taraf, taraf falan düşüyor yani. Oo. Lan. Lan. Vallahi hiç gidesim yok o taraflara orada. Hayır. Lan abicim bana sıkma. Oha bana sıkma diye ya. Ben Allah'tan uzaklaştım. Maşallah adamlar adamlar e, hiç affetmiyor ya. Uzaktan bile sıkmaya çalışıyorlar. Arabanın canı aman Allah'tan arabanın daha canı var. Uzaklaşayım mı belki ben hani takım arkadaşlarımın yanına gideyim. Neyse. Orada daha güvenli. Hiç olmazsa orada. Ah. Hayır. Ha, bir eksikti. Bir aracın böyle ters dönmesi eksikti. Ben şimdi nasıl gideceğim onların yanlarına? Araç da ters döndü.
Mecbur topu o zaman koş. Zaten çok yakın, yakınlaşmışım arkadaşlarıma. İnşallah adam çıkmaz da. Çimen ya, oh be. Hemen şuradaymış arkadaşlarım. sekiz x dürbünü şuna tak. O arkadaşlar şimdi adamlar asıl şimdi şimdi onlar düşünsünler bakalım. Ben, ben size uzaktan çat çat headshot at, headshot atacağım. Allah'tan loot'u da kaptık. Selamun aleyküm kardeşler. Takım arkadaşlarım. Oh be, dünya varmış. Takım arkadaşlarımın yanlarına geldik sonunda. Nasılsın? İyi misin? Oh be, dünya varmış. Yalnız benim yeşillik alanlara gitmem lazım. Yeşillik alanlarında fazla gözükmem ben. Ya bana fake atıyorlar bunlar ya. Çık şu evden. Maşallah alan kaplamış oraya. Bu, bu ev kaç katlı? Demek ki bu evin çatısı da varmış. Da araç. Ha, şurada bir tane motosiklet var. Ama o iki kişilik. Biz üç kişiyiz. Hadi hadi hadi. Lütfen. Lan. Takım arkadaşlar hangi arabaya gittiniz siz? Beni bekleyin la. Oh, koş yavrum. Koş yiğidi. Koş. Koş aslanım benim, koş. Koş. Adam loot'a doğru mu gidiyor ne? Vallahi benim arabam altı üstü oldu. Öyle zaten az önce öyle bir uçtu ki. Zaten orada çok fazla kişi var. Beni göremezler herhalde dağlık alanlarda. Çünkü ben yeşilim. Bir şuraya çimen bir atsam resmen kamufle olacağım. Hiçbir şey gözükmeyecek. Pusalım bence buraya. Beni artık hiç göremezler şimdi arkadaşlar. Beni nasıl görecekler? Baksana çimenin, çimenin şeyin içindeyim. Görsünler de görelim bakalım. Hemen azıcık daha sokun şöyle. Tamam. Bakalım şu bu okulu takip edeceğim. Lan ay. Eh, bu eksikti zaten. Lan. Ne oluyor be? Şimdi oraya loot düştü, bütün adamlar oraya gelecek. Biz adamların olduğu yere gidiyoruz. Bari uzaktan sıksaydık onlara. Heh, alan da o tarafa doğru düştü zaten. Tam da hedefine düştük yani. Tarım olarak bir bu var. Lan.
Lan bütün lootlar sıralanmış lan buraya. Burada daha önce çatışma olmuş demek ki. Bayağı bir kişi okula atlamış. Şuradan. Çabuk araya gir. Okula. Okulun diğer amma büyük okulmuş he. Lan. Şimdi tam iyi oldu. Yanlışlıkla sıktım, ne yapacağım ben şimdi? Adamları harca. Hadi çabuk koş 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 koş. Eyvah, yanlışlıkla sıktım. Bir de o tarafta keskin nişancı var. Nasıl gideceğiz biz oraya? Herhalde okulun diğer tarafı. Ben, ama Allah'tan o, okulun diğer tarafındayız. Adamın görüş... Ya benim yüzümden arkadaşım ölecek ama biri onu kurtarıyor. Ben de onları koruyayım bari. Özür dilerim ki bu benim hatam. Ve onun da kiti varmış. Dur sana, sana sağlık çantası atacaktım ama neyse. Lan. Eh, bir alan geliyor. Ben takım arkadaşımın olduğu yere gideyim en iyisi. Böyle araçların arasına gidersek belki bizi gör göremezler. Şöyle ara. Lan alan geliyor alan. Şöyle hız. Ah, iki hayatımızı kurtardı. Bir alan eksikti. Lan. Yani. Yani alana ölmek çok güzel. Neyse gençler. Görüşmek üzere. Bay bay.